Buyur.
Alo.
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 Aşkım ne yapıyorsun?
He? Alo, kimi aradınız?
Tanımadın mı? Ben ne zamandır senin peşindeyim, sen bunun farkında değilsin de. Sen de biliyorsun aslında kim olduğumu.
Bilmiyorum vallahi kim.
İstemiyorsun yani. Bir şeyleri karşılık vermek istemiyorsun. Tanıyorsun beni. Biliyorsun.
Kimi aradınız siz?
Ya. Ben sana aşığım ya.
He?
Çok seviyorum seni. Ne olur bir kere görüşelim seninle.
Nerede görüşelim ki?
Ne zaman, nerede istersen görüşelim. Bu akşam olur mu?
He?
Nerede mi? Nerede istersen benim için hiç fark etmez.
Ben Alanya'dayım ben kendim nasıl görüşeceğim?
Aşkım, bir tane. Beni görünce çok şaşıracaksın zaten kim olduğumu da.
Ha, alo. Ha.
Alo.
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 Biliyorum, ben sizi dinliyorum.
Aşkım ne yapıyorsun?
He? Alo, ben sizi görüşmek için Alanya'da görüşeceğim.
Tanımadın mı beni? Ben ne zamandır senin peşindeyim, sen bunun farkında değilsin de. Sen de biliyorsun aslında kim olduğumu.
Bilmiyorum vallahi, yemin ederim.
İstemiyorsun yani. Bir şeyleri karşılık vermek istemiyorsun. Tanıyorsun beni.
Vallahi bilmiyorum.
Biliyorsun.
Bilmiyorum.
Aşkım. Ben sana aşığım ya.
Söyle. Ben de sana açayım.
Seviyorum seni. Ne olur bir kere görüşelim seninle.
Görüşelim.
Ne zaman, nerede istersen görüşelim. Bu akşam olur mu?
Ya, olur.
Nerede mi? Nerede istersen benim için hiç fark etmez.
Nerede? He? Alo.
Aşkım.
Ha.
Yani beni görünce çok şaşıracaksın zaten kim olduğumu da.
Söyle. Ha.
Seni çok seviyorum. Bunu unutma.
Ben de seni seviyorum aşkım.
Alo.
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 Evet.
Aşkım ne yapıyorsun?
Ben seninle konuşmak istiyorum.
Tanımadın mı beni?
He?
Ben ne zamandır senin peşindeyim, sen bunun farkında değilsin de. Sen de biliyorsun aslında kim olduğumu.
Bilmiyorum ki.
İstemiyorsun yani. Bir şeyleri karşılık vermek istemiyorsun.
Ben seni görsem
Tanıyorsun beni. Biliyorsun. Ya.
biliyorum ama evet.
Ben sana aşığım ya. Çok seviyorum seni.
Ben de sana aşığım.
Ne olur bir kere görüşelim seninle.
Ben de sana aşığım. Görüşelim.
Ne zaman, nerede istersen görüşelim. Bu akşam olur mu?
Tamam. Ha?
Nerede mi?
Hı?
Nerede istersen benim için hiç fark etmez.
Nerede? Ben Alanya'da çalışıyorum.
Bir tane. Beni görünce çok şaşıracaksın zaten kim olduğumu da.
Beklerim.
Seni çok seviyorum. Bunu unutma.
Tamam.
Alo. Alo.
Anladık. Evet, seni dinliyorum bana.
Ne yapıyorsun?
He?
Tanımadın mı beni?
Tanıyamadım ben, kusura bakmayın ama.
Ben ne zamandır senin peşindeyim. Sen bunun farkında değilsin de. Sen de biliyorsun aslında kim olduğumu.
Bilmiyorum ki.
İstemiyorsun yani. Bir şeyleri karşılık vermek istemiyorsun.
Bayan ben yalnızım ben. Yalnız kişi.
Tanıyorsun beni. Biliyorsun.
Ben yalnızlıktan zaten.
Kız.
Evet.
Ben sana aşığım ya.
Ben de sana aşığım.
Çok seviyorum seni. Ne olur bir kere görüşelim seninle.
Görüşelim.
Ne zaman nerede istersen görüşelim. Bu akşam olur mu?
Tamam. Oldu.
Nerede mi? Nerede istersen benim için hiç fark etmez.
Nerede? Beklerim seni güzelim.
Aşkım. Bir tane.
Aşkım bir tanem.
Beni görünce çok şaşıracaksın zaten kim olduğumu da.
Güzelim. Kim?
Seni çok seviyorum. Onun...
Ben seni çok seviyorum.
Alo. Alo.
He.